Son yirmi yıldır kan lekelerinden dahi sahibinin hamile olup olmadığı anlaşılıyor. Adanın otopsi raporunda H C G adlı bir hormonun varlığından söz ediliyordu. Yani diye sordu Başkomiser Orhan. H C G değişik nedenlerle yükselebilir dedi doktor. Ama bütün bulguları değerlendirdim. Bana göre Ada hamileymiş.
Laborantlar, çocuğun babasının kim olduğunu öğrenmek için hemen D N A eşlemelerine başladılar.
Sizce Ümit Adan'ın hamile olduğunu biliyor mudur dersiniz?
Yok, sanmıyorum. Zaten evlenmek istiyormuş. Adadan çocuk istiyormuş. Ben Ümit'in Adanın katili olduğunu da düşünmüyorum.
Nereden vardınız bu kanıya?
Ümit ne kadar sinirli bir adam olursa olsun, hayalini kurduğu bir aileye zarar vermez. Şu Ümit'le bir daha konuşalım. Hadi Selim sallanma.
Ümit'in aldatıldığından ve Adanın hamile olduğundan haberi yoktu. Bu durumda Orhan Başkomisere göre Ümit suçlu olamazdı.
Serbestsiniz. Sağ olun. Çocuklar sizi eve kadar bıraksın. Şehir dışına çıkmak yok.
Ee, tuvaleti kullanabilir miyim? Teşekkür ederim.
İncelenen dokuslarda dışlama görüldüğünden Ümit Kara'nın biyolojik baba olamayacağı, Yusuf Sarıoğlu'nun yüzde doksan dokuz olasılıkla baba olduğu sonucuna varılmıştır.
Sen ya?
Gel.
Çocuğun babası Yusuf'muş.
E, bu tahmin ettiğimiz bir şeydi. Tahmin etmediğimiz ne var?
Ada Taraşan'ın kafasındaki toprakla Yusuf'un golf sahasındaki toprak birebir benzerlik gösteriyor.
Kalk, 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 kalk. Yusuf'un evine gidiyoruz.
kırk beş yirmi beşten merkeze. Yusuf Sarıoğlu'nun evine Zekeriyaköy'e gidiyoruz. Destek istiyoruz, anlaşıldı mı? Tamam.
Dur! Dur!
Komiserim!
Bırak elindekini!
Hayır! Sakin, sakin!
Hayır!
Sakin!
Hayır! Tamam, sakin ol. Yanına geliyoruz tamam mı?
Komiserim! O benim çocukluk arkadaşım.
Tamam!
O benim çocukluk arkadaşım.
Tamam.
O benim çocukluk arkadaşımdı. Ben bittim. Bittim ben. Bittim. Komiserim. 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 Komiserim.
Ümit, sevdiği kadını hamile bırakan adamı öldürmüş, intikamını almıştı. Mahkemeye sevk edilen Ümit, tutuklanarak cezaevine gönderildi. Adanın yarasından alınan kum örnekleri, golf sahasındaki kumla eşleşince Yusuf tek şüpheli haline gelmişti. Ancak yeniden ifadesi alınıp suçu kanıtlanamadan Ümit tarafından öldürülmüştü. Başkomiser Orhan'ın Adanın katilinin Yusuf olduğunu kanıtlamak ve dosyayı kapatmak için başka delillere ihtiyacı vardı.
Baksana bir dakika. Ateşin var mı? Bahçıvan mısın sen?
Evet komiserim.
Hizmetçi adayla Yusuf'un ilişkisini doğruladı. İşsiz kalmaktan korktuğu için söylemiş başında.
Henüz Adanın nerede öldürüldüğünü bilmiyoruz.
Bilmiyoruz. Yani taksi boş gittiğine, Ümit de adayı almadığına göre.
Ada bu bahçeden hiç çıkmamış olmalı. Olay yeri incelemeye söyle, burayı didik didik arasınlar, tamam mı?
Başına.